Yorgo. Biricik müttefiğim. Sevgili dostum. Silah arkadaşım. Sana bir şey söyleyeceğim. Ve emin ol bunu daha önce hiç kimseye söylemedim. Benim için deterjan adam olur musun?
Deterjan adam senin için bu kadar önemli mi İhsan?
Senin için pizza adam nasıl önemliyse benim için de bu o kadar önemli.
Bunu bilmiyordum İhsan.
Yani bu evet mi demek?
Evet İhsan.
İşte bu kadar. Gördün Sevinç, kendi kabul etti. Aslanım benim be.
İhsan, önce beni boşasaydın bari. Biraz ayıp olmuyor mu?
Ay Sevinç, şu Lütfullah denen adam. Aa, Yorgo.
Feraye, bu ne şıklık.
Yorgo, bu ne rezillik böyle? Ne işin var o kutunun içinde?
Ben deterjan adam oldum Feraye.
Başlatma şimdi deterjan adamından. Zaten sinirim tepemde.
Lütfullah Bey ne oldu?
Sakın bir şey söyleme Sevinç. Dün beni burada iki tane ayı ve üstüme sürekli tırmanmaya çalışan bir gorille bıraktın. Zar zor kaçıp saatlerce gardırobumun içinde ağzı çıktığı kadar bağıran bir adamı dışarı çıkarmaya çalıştım. Ve şimdi geliyorum. Kızımın babasını bir kutunun içinde buluyorum. Lütfullah Bey'i de ondan çıkardım zaten gardıroptan. Kendime yer açmak için. Yürü Yorgo, gidiyoruz.
Eve mi?
Hayır, postaneye. Seni kargoya vereceğim. Onlar eve getirsin.
İhsan, benden de çok iyi deterjan adam olurdu be.
Ben sana deterjan adam olamazsın demedim ki Yorgo. Adam olamazsın dedim.
Ne?
Beğendin mi yaptığını?
Boş ver Sevincim ya. O psikopostan deterjan adam olmazdı zaten. Benim başka bir şey bulmam lazım. Daha ilgi çek, daha... Buldum. Deterjan kadın.